367'ye 473.
Öyle bir şeydi işte.
Sağlık olsun birader. Bir at kaybettik. Bir at aldık yani. At kalmadı ama şu an. İki at var sadece. Atımız kalmadı.
Birader biz bu adama aleykümselam yazmışız. Bu adam bize niye cevap vermiyor? Aktif değilmiş.
Neyse kardeşim sen itemlara getir de onlar daha önemli. Sigara yakalım. Şehidimiz var.
<laughs>
Şehit verdik eve geldik ya. Kendimi asker gibi hissettim. Yolda şehit verdik.
Pusuya düştük. Hain pusulara düştük. Şey var ya,
Böyle öyle kar bir oburu sikeyim ya.
karanlık yollardan geçtik. <laughs> Zehir gibi sular işte.
Ben bir balta buldum birader.
Heh.
Baltanın altın balta darbesi 4 amına koyayım. Bir tane daha buldum, onun da serveti 2.
Bende darbe 5 var kanka işte. Ondan o dedim ya.
Ha yok lan benimki de 5 pardon. Yo 4 4 bu 4 pardon. Neyse bunları buraya attık.
Dayı onları sakla. Onları ben ayrı kitap olarak alacağım, onların içindeki büyüleri.
Şeye attım ya bizim. Yalan yere koydum. Demir buldum, altın buldum, onları koydum.
Kanka ben değerli eşyalarımızı aşağı koyacağım. Onları ayrıyetten düzgün kitaba basıp öyle yukarı koyacağım. Yoksa karışıyor. Çünkü bunların kullanılmaması lazım.
Şu an ayarlayabilirsin. Baktığımız ayarla.
Kullanılmaması lazım ya şey için.
Tamam şu an ayarla işte. Yemek chest'i çok.
Zehir gibi sular içtik. Oğlum vallahi gelmiştik ya. Buna kodumun kar.
Ben de üzüldüm kardeş. Ben
Vallahi var ya.
ne yapacaktım? Ne işim var? Nether kuvarsla ne yapıyor?
Dur dur onlarla ya da artık onlarla işimiz kalmadı, otomatik tarla istemiyorsan.
Nether kuvarsla ne yapabiliyoruz?
Ya dekoratif blok yapıyorsun da onlardan yapma, arada lazım oluyor bazı şeylere istiyor.
Bakalım dekoratif ne yapabiliyoruz?
Kuvars bloğu yaptım ya kanka ben, sandıkta duruyor ya.
Diorit yapabiliyoruz. Kuvars bile.
Diyorum yapamam.
Bembeyaz.
Hı, pembez.
Ben altın karpuzu da buldum yolda gelirken.
Taş yapacağım.
Aa, dördünü birleştir, ışık taşı yap ya.
Şey,
Parıldayan şeyler.
toz işine yaramaz değil mi?
Yok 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 yani. Nerede işim nerede?
11 tane yaptık la o kadar şey.
Nasıl amına koyayım ya. Nasıl kaçtı? Ev yerinde değil mi kanka? <laughs> Evde apayrı bir yerde.
O kadar değil amına koyayım he. Ben ona korktum ilk başta da.
<laughs> Evde
Başta ona korktum.
Can diyor neredeyiz ama? <laughs> Ne bileyim ben abi. Girdik çıktık.
Ben evin içini tanıtmadım ya. Gezdik dolaştık da ben evin içini tanıtmadım birader.
Tanıt. Da Cemilcan da devam.
Dostlar evin içi alt tarafı bildiğiniz gibi. Alt tarafı herhangi bir değişiklik yok. Yani chestlerin yeri bile aynı. Alt tarafı aynı. Üst tarafta şöyle bir yatakhane var köşede. Bir tane daha yatakhane var. Zaten en fazla 5 kişi falan oluyoruz. 5 kişi aynı anda hiç girmedik. Burası direkt balkona çıkıyor. Burası asansör hızlı inişimiz. Balkon buradan şeyleri görebiliyorsunuz. Oğlum biz bayağı gezdik. Tarla hiç büyümemiş amına. Nether'da geçirdiğimiz vakit herhalde burada geçmemiş. Bu tarafta böyle balkonumuz var. Balkonda bu şekilde. Ama daha buralar düzenlenecek. Daha düzenlenmedi.
Geldim ben de.
Buralar bu şekilde. Atın yok değil mi?
Yok.
Buralar da bu şekilde. Burada büyü yeri var işte. Ne yapabiliyoruz? Burada büyü yerleri var. Buralarda bu şekilde. Tarlanın oraya. Nether'dan alacağımız başka bir şey var mı kanka?
Yok ya.
Hı?
Yok başka yok.
Teddy mi bulacağız?
Hmm.
Onun bir kolay yolu var mı?
Dedim ya Ender'incisi, Enderman öldürmek diye.
Ender incisi alırız, Enderman öldürürüz de.
İşte o Ender'ı atıyorsun, o sana yerini gösteriyor, yolunu gösteriyor Ender şeyi.
Nasıl?
Nasıl nasıl lan? Baya.
Enderman sana yolu mu gösteriyor?
Enderman değil. Düşen var ya. O.
Göz.
Hı hı.
Nasıl yerde gösteriyor?
Baya havaya atıyorsun.
He.
Bir tarafa doğru biraz gidiyor, sonra patlıyor.
O tarafa doğru gidiyorsun. Bayağı bir gittikten sonra bir daha atıyorsun. Baktın hala düz, daha devam edeceksin öyle.
Kaç tane keseceğiz oğlum o zaman Enderman?
Abi işte orada da işin kolayı bizim hemen evin dibinde açtığımız portal Enderman'lerin olduğu ormana gidiyordu ya Nether'da.
Evet.
Hani orada Enderman çoktu.
Hı.
Onlar oradan kese kese toplayacağız işte, bu kadar. Mantık bu.
Tamam. Okey. Ben burada videoyu kapatayım, tekrar açayım. Çok fazla uzun süre kayıt oluyor.
Olur, sıkıntı yok.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Minecraft'ta bayağı ilerledik. Daha da ilerleyeceğiz. End'i bulduktan sonra biz canavarı kessek bile, ejderhayı kessek bile bitmeyecek. Evi geliştiririz. Burada yapabileceklerimizi yaparız. Yani burada yaptıklarımızı yaptıktan sonra da modlu şeylere geçeceğiz. Modlu Minecraft'a geçeceğiz. Hunger Games oynayacağız. Ekiple gireceğiz, savaşacağız. Minecraft'tan bayağı bir bölüm çıkacak kanala. Eğer Minecraft seviyorsanız, Minecraft izlemeyi seviyorsanız kanalı takip edebilirsiniz. Kanaldan Minecraft'la ilgili bir sürü video gelecek. Yiğit olsun, ben olayım, Mert olsun, Eren olsun, diğer arkadaşlar olsun. Elimizden geldiğince keyifli bir size izleme keyfi sunmaya çalışacağız. Tekrardan teşekkür ederim izlediğiniz için. Eğlendiyseniz, keyif aldıysanız abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.